Merhabalar. Hello. Access'te bizim en çok sorduğumuz sorulardan biri bundan daha iyi nasıl olur? Kullanıyor musun? Her ne olursa olsun. Seni üzen, seni kızdıran ya da seni bloke eden ya da sana çok iyi gelen, sana olduğun alan daha, daha geniş, daha büyük bir alan yaratan her ne olursa olsun. Onu yaşıyorsan, o harika, bu muhteşem deyip orada mı kalıyorsun? Yoksa bundan daha iyi nasıl olur diye soruyor musun? Evren, yaradan bilinç senin için bundan daha iyi nasıl olurunu sana getirecektir. O ya da bu şekilde. Yeter ki sen sor ve talep et. Yaşadığın şey çok eğlenceli olabilir, keyifli olabilir. Şöyle bir enerji var, yanlış kullanımı var. Aa, bundan daha iyi olamaz. Hayır, harika. Hayır. <laughs> Ondan daha iyisi var dostum. Yeter ki sen onu talep et. Ya da boktan bir şey yaşadın. Ona da teşekkür et. Hediyesini al, kabul et ve sor. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Klasik Bidinomuz. BDİNO. <laughs>